Bu ülkede çok ciddi bir ahlaki yozlaşma var ve kültür seviyesinde her geçen gün düşüş, daha çok bireysellik, daha çok kötülük, daha çok bencillik, düşüncesizlik, sorumsuzluk, duyarsızlık. Ve bunların ardı arkası kesilmiyor, azalacağı yerde artarak devam ediyor. Ve herkes bir başkasının yaşadığı zorluğa, acıya karşı duyarsız. Yolda yaralanmış birini görse, düşmüş birini görse kaldıramayacak bir dereceye ve bencilliğe gelmiş. Belki korkudan, belki sorumsuzluktan. Bir laf var, bana dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın diye. Ve biz bunu bu ülkede yıllardan beri söyleriz. Ve bize dokunmayan yılan 1000 yıl yaşasın deriz ama o yılan önünde sonunda bize dokunur. Sessiz kaldığımız, göz yumduğumuz her şey bir gün bir yakınımızın ya da bizim başımıza gelebilir. Ama o günde kimse bize ses çıkarmaz. Bugün sessiz olanlar yarının mağdurları olabilirler. Ve enteresandır, insanların bencilliği öyle bir boyutta ki eşine, dostuna, oğluna, kardeşine ya da en yakın dostuna zarar verecek derecede. Bu yüzden bu ülkede trafikte kavgalar, alacak verecek meselesinden cinayetler ya da miras kavgasından dolayı 3 metrekare toprağı paylaşamamak ya da birkaç bin TL'yi milyonu paylaşamamaktan dolayı insanlar insanları katlediyor. Evladı babasını, babası evladını, anne kızını, kardeş kardeşi ya da kuzenler birbirine. Böyle bir ahlaki yozlaşma, böyle bir kötülüğe bulanma hali maalesef her tarafa sirayet etmiş durumda ve bu içimizden, evimizden başlıyor. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Herkes kendi içine dönsün baksın. Bu kadar kötülük nasıl meydana geliyor diye düşünüyoruz. Acaba çok mu iyiyiz diye, ama pek çoğumuz da o kötülüğün bir parçasıyız. Kıyısından ya da köşesinden. Ve bunun sağcı, solcu, Alevi, Sünni, Türk, Kürt, laik, anti-laik, faşist, komünist gibi bir ayrımı yok. Vatanı savunanlar, vatana ihanet etmekte oldukça ustalar. Komünizm diyenler, insanlar diyenler, çalışanını sömürmekte, onları ezmekte, onlara mobbing yapmakta ustalaşmışlar. Veyahut dine sığınanlar, dini kullanarak insanları kandırma peşindeler. Bütün derdi para olmuş insanların. İdeolojiler, fikirler, şunlar bunlar. O yüzden bütün ideolojilere ve bütün görüşlere karşıyım. Çünkü hiçbir ideolojinin gerçek anlamda, samimi anlamda toplumun tamamını ya da farklı görüşten olanları kapsadığını düşünmüyorum. Çünkü herkes bir başkasına, farklı olana düşman. Herkes kendi mezhebi olandakine düşman ya da insanların çoğunluğu ya da bir partili başka bir partiliye karşı düşmanlık besliyor, öfke besliyor, nefret besliyor. Adeta onu boğacak derecede kızgın.
ya da farklı bir kıyafet giyene, kendisinden farklı görünene ya da kendisinden biraz daha üstün olana karşı bir fesatlık ve kıskançlık besliyor. Maalesef toplum bu halde. Saygısızlık almış başını gitmiş. Kimsenin kimseye saygısı yok. Kimse empati kurma becerisine sahip değil. Anlatmakta, hakkımızı aramakta zorlanıyoruz. Tartışmayı bilmiyoruz, okumayı bilmiyoruz, dinlemeyi bilmiyoruz. Karşımızdakine nasıl hitap edeceğimizi bilmiyoruz. Bir kasiyere, bir tezgahtara karşı ne konuşacağımızı, nasıl yaklaşacağımızı bilmiyoruz. Bir garson çağırmayı beceremiyoruz. ATM memurları, bir yerlere gelen, hak etmeyen insanlar, hak edenlerin yerinde hak etmeyen insanlar, birilerinin peşine takılmış, iş için, para için savrulan insanlar, eğilen insanlar, birilerine yaltaklık yapan insanlar, işini kaybetmemek için ya da bir yerlere gelmek, ihale almak için her türlü kötülüğe göz yuman ahlaksız insanlar. Ve maalesef toplum bu halde. Ve bütün bunların tek bir partiyle, hiçbir partiyle alakası yok. Toplumsal bir yozlaşmadan bahsediyorum. Belki son 60-70 yıl içinde toplumun dönüşümünden bahsediyorum. Kapitalizm, zenginlik hırsı, gösteriş merakı, yılların ezilmişliği, acziyeti, diziler, filmler, programlar, magazin programları ya da şu anda sosyal medya maalesef bizi bu hale getirdi. O yüzden kimse kimseyi suçlamasın. Yani bir siyasi partiyi ya da karşısındaki bir fikri. Herkes kendine karşı biraz sert davranmalı ve biraz da eleştirel bakmalı. Eleştirdiğiniz insanlara benziyorsunuz. Eleştirdiğimiz tarafa benziyoruz çoğu zaman. Ve dediğim gibi hepimiz bu ahlaksızlığın ve kötü gidişatın bir parçasıyız.